Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kese Kafa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, Brawl Stars'ta bir sürprizim var. Hemen Jackie diyorum. Ve karşınızda
Time to go to work.
Jackie ama başka bir türden. Bir bu var.
Time to go to work. Come to Jackie and get some smacky.
Bir de bu var. Bu daha güzel. Bir tane daha var. Şöyle. Bir bu var.
Time to get constructive.
Bir de bu var. Bu da daha güzel. Bir tane daha var arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi şöyle. Gördünüz zaten. Bu normal. Bunu almıştım. Bunu da aldım. Hepsini video dışında aldım arkadaşlar. Şimdi dükkana giriyoruz. Nita'nın şeyini alacağım. Şu Primo'nunkini almay- e, önce Nita'nınkini alacağım. Primo'nunki alabilirsem Primo'nunkini de alacağım. Şimdi bakalım Brawl Pass'e. Bakalım görevler. Elmas kapmaca tamam. Bir daha bir görevler. Ha. Şimdi kimle görev yapalım? Carl olsun. Oynayalım bakalım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlıyoruz.
The rocks speak to me.
Takım idare eder. Vur vur vur. Frank almasaydı iyi olacaktı ya onlarda. Poco'nun üç. Oha. Git buradan be. Öldürdü ya. Öldürdü öldürdü öldürdü. Yemin ederim öldürdü ya. Bayağı. Bizim Poco'nun yaptığı bir şey yok. Sadece mermi salla salla dur. Al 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 al. Al şunu. Al. Al sana. Aha, ultisi de boşa gitti. Ah canıma da değsin. Vuralım, kaç kaç. Bunların şeyi çok pis bir şey ya. Aa, kaç. Aldım mı? Ya bu Carl'ın ultisi çok bir şey ya. Yakınlaşmak lazım. E ben de yakınlaşmak istemiyorum. Al sana. Aa, öldürdüm. Al sana. Ya hangi ara can bastınız bu Frank'e ya? Adamlar sekiz yapmış. Biz önce bir düşünelim. Öldük ya düşünene kadar. Heh. Poco'yu bir alalım. Bu şu Poco'canı bir alalım. Gel buraya. Gel bro, gel bro, gel bro, gel bro, gel bro, gel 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 bro. Gel buraya, gel buraya. Gitti ya. Hadi al şu Poco'yu. Alırsan muhteşem olur. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım.
Bizim Poco hiçbir şeye yaramıyor. Aha! Karnın görevini bitirdik.
So much ignorance, so little time.
üç yüz altmış alalım. Şimdi başka karakter, karakter şey alalım. Var mı, var mı, var mı? İnşallah yoktur. İyi tamam, yok. O zaman kim oynayalım? Brock'la.
Ooh, you got the showtime.
Elmas kapmacayı bir oynayalım. Brock elmas kapmacayı iyi, iyi oynuyor diye biliyorum.
Gotta get that loot.
Ben iyi oynuyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ben arkadaşlar e, tüm oyuncularımın e, şeyini alacağım. Neydi ismi? Kostümünü alacağım. Çeyreği tamam. Yarabbi ya, bir durmuyorlar. Al sana. Heh, bas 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 can bas. Al. Öldü işte. Al sana. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Pardon, mesaj geldi. Ha, şöyle. Ya ay atması olmuyor zaten. Olmuyor, olmuyor. Ultimiz de elimizde kaldı. Şöyle atalım.
Box goes.
Ay saklanma yerine aldık ne? Hiçbir şeye yaramıyorsa. Al sana. Aha. Tin tin tin. Güzel oldu bu. Şöyle Nita'yı da alalım. Altı tane var. Benden çok. Hakkınızı helal edin. Hı. Hı. Al bunu. Al bunu Nita. Bu benden çok elmasını ol. Yo, eşitmiş. Bana fark ettirmeden bir tane aldım. Aa! Fark etmeden. Ha tamam, Pem aldı, Pem aldı, Pem aldı, Pem aldı, tamam. Hem de yedi tane.
Time to move to the boombox crew.
Ne oldu Nita? Hava söndü galiba. Şu Nita'yı alabilirsek. Yok artık. LeBron James. Al bunu Nita. Sıkmıyor ya. Al sana. Al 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 al.
Oh, you're so lucky.
Hayır. Hayır ya.
Düşman yok et diyor. Biz de yok edelim kardeşim. Tabii ki de. Tabii ki de.
We can do this!
Jesse. Düşman yok eder mi? Yok eder. Hadi bakalım bismillah. Karşı tarafta Emz var.
Where will I put my friend?
Emz memz dinlemem kardeş ben. Gelin oraya, işiniz bitti. At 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 at.
I'm in the lead!
Şöyle. Öldüm ya. Mantıklı mı bu şimdi?
Build and brawl!
Full canım varken ölmem mantıklı mı? Değil. Neyse. <clears throat> Allah Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya. Al bunu. Sen. Şöyle. Ateş, ateş et, ateş. Hayır. Hadi devam. Şu emzi alalım. Muhteşem olur. Dört tanesi var bunun da. Hayır. Al sana. Ay ay öldüm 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 ya. Tüh be. Neyse ulti. Ama ulti daha ölmemiş. Şu an ağzımı açtım. Şöyle. Şş, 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 şş. Şş, şş. Bir de arkadaşlar Colt yeni bir şey. Yeni bir şey söylüyor. Tabii ki de sorry noob. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Aha Brock aldım.
Broken beyond repair.
Emin ki aldım. Vallahi aldım, billahi aldım. Brock'u aldım aldım. Çok güzel aldım. Abi. Al sana. Alamadım. Git. Bay bay. Hayır, al onu. Al onu bak, bir sürü elmas verdim. Dokuz. Hayır. Hayır alamam. Al sana. Durun ben şu eşitliği sağlayayım. Durun durun. Aa, eş, eşitlik işte. Bal gibi. Ananın arasına eş, eşitlik.
Time to get constructive.
Hı hı. Bunu alan eşitliği bozar. Aha. Aha.
Ulti tasarrufu yapmayalım. Yok artık ya. Karar verin be. Kim kazandı, kim kaybetti. Ama be. Biz kazanalım artık. Çok sıktınız canımı bak. Bizde daha çok ne oldu? Ne oldu be? Ha? Al sana bırak. Aa, ultimi attım. Aha da böyle ölürsün. Sorry noob. Deyip maçı bitiriyoruz. Yes işte.
Where will I put my friend?
Hayır diyelim. yüz tane verdi ya. Niş. altı yüz gerekli. Karakter değiştireceğimiz ama önce bakalım bir. Görev. Olmaz olur mu kardeşim ya?
El Primo is here.
Primo. Çift. Oynayalım. Hadi bakalım Primo kazan bakalım.
For pain and for glory.
Don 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 don. Arkadaşlar ben ilk videomda falan Primo uzaktan daha iyi vuruyor diyordum ama gerçekten yanılmışım. Yakından bin kat daha iyi vuruyor. Oğlum. Hangi ara öldün ya sen? Tövbe yarabbim. Neyse. Dümbü dümbü düm. Dümbü dümbü düm. Kaç kaç. Dümbü dümbü düm. Dümbü dümbü düm. Dümbü dümbü düm. Dümbü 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 düm dümbü dümbü düm. Dümbü dümbü düm. Gel buraya gel buraya gel buraya gel gel gel. Kaç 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 kaç. Gel buraya Primo gel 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 bye bye. Allah'ım sen Allah'ım sen Allah'ım yarabbim ya Resulallah Allah'ım yarabbim ya Resulallah Allah'ım sana yardım et. Kaç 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 kaç. Ah, tamam. Dümbü dümbü düm. Dümbü dümbü düm. Dümbü dümbü düm dümbü düm. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Al onu. Al sana. Benim de ultim var kardeş. Gel buraya. on iki tane var. İçinizden geçerim. Üf, sen zaten zehirden öleceksin. Al oradan. Bak. Bak canımı sıkma. İşini burada bitiririm. Al sana. Hadi ne oldu, gel lan. Gel gel gel. Neredesin? Al sana El Primo. Al sana, gel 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 buraya. İşte bu kadar. on altı tane. İşte bu kadar. Bir daha oynayacağım. Tabii ki de hayır diyecek. Evet derse şaşarım. Rosa geldi.
Showtime.
Devam devam devam. Vur vur.
Önce şurada durup videonun kaç dakika olduğuna bakalım. on iki dakika. Bu videodan sonra e, bu video diyorum. Bu elden sonra bir videomuzu bitirelim. Gel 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 gel. İnşallah uzun sürmez bu el. on beş dakikadan çok olmasın. Yarabbim yarabbim. Tam ultimiz dolu. Üf, sen çok sıktın ama. Brock. Bak bırak bu işleri bırak. Bırakmadın. Al seni bıraktırdım ben. İşte bu kadar. Al sana. Al onu. Onu sen mi alıyorsun? Ver onu bana. Ver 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 ver. Tamam. Çabucak gel buraya. Gel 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 gel. Hadi koş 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 koş. Ben aldım onu, koş. Ultini ee, gördüm sana. Oradaymış oradaymış oradaymış. Bu kadar basit bir şey. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Şöyle gelsin şunlar.
For pain and for glory!
Ha, hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.